Günaydın arkadaşlar. Bahçemize hoş geldiniz. Sefa getirdiniz canlarım. Evler çok sıcak. Bugün arkadaşım Mehmet Çınar, Alara ve ben şöyle bahçeye indik. Hemen bir şeyler koyduk. Çok sıcak, kızartma hamur işi yapmadık. Şöyle peynir, zeytin falan. Şöyle koyduk masaya. Termosa çayımızı demledik. Sitenin bahçesinde çardakta oturacağız. Hemen bizim binanın yan tarafında çardağımız. Böylelikle bahçe sezonuna merhaba diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşımla beraber çocuklarla indik. Şöyle mis gibi bir kahvaltı yapalım dedik. İçeriler çok sıcak, dayanılmıyor. O yüzden biz de aşağı indik. Şu an kahvaltı yapan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, Mehmet Çınar'ı öğlen uykusuna yatırdım. Hemen yemeğe başlayayım dedim. Bugün fırında köfteli patates yapacağım. Soğanımı, sarımsağımı doğradım arkadaşlar şöyle. İçine az bir şey bayat ekmeğim vardı koydum. Maydanozumu da doğradım. Kıymam çözülmüş, sabah çıkarmıştım. Şöyle kıymamı da koyayım. Şimdi üzerine baharat ekleyeceğim. Az bir şey şöyle kırmızı biber, biraz karabiber atacağım ve tuz. Çok az bir şey de tuz ekleyeceğim. Şöyle az bir şey de tatlı kırmızı biber ekleyeceğim arkadaşlar. Güzel oluyor. Şöyle kaşıkla biraz Karıştırdım. Daha sonra elimle yoğurup şekil vereceğim. Fazla şey yapmadım arkadaşlar. Böyle geçenler olmasın. Eşimin gelmesine yakında yemeğimi fırına atarım artık. Şimdi hazırlayacağım. Buzdolabına koyacağım. Eşimin gelmesine yakında fırına atarım. Şöyle köftelerimi yoğurup Evet arkadaşlar, köftelerimi şöyle yaptım. Yuvarladım. Şimdi üzerini kapatacağım ve buzdolabında dinlenmeye bırakacağım. Eşimin gelmesine yakında yemeğimi fırına koyarım artık. Evet arkadaşlar, şöyle köftemi, patatesimi dizdim. Üzerine sos yapıyorum böyle. Bir yemek kaşığı salça koydum. İki diş sarımsak içine rendeledim. İçinde kekik, karabiber, kırmızı biber ve tuz koydum. Şimdi bunu da üzerinde gezdireceğim ve pişireceğim. Şöyle üzerine gezdireyim. Şöyle salçam kalmış. Onu şöyle alayım.
Dur. Oğlum dur. Şu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu fırına vereceğim. Üzerine yağlı kağıt geçireceğim. Ondan sonra fırına vereceğim arkadaşlar. Hemen ilk ateşte üzeri yanmasın diye. Kendi suyunda iyice buharda piştikten sonra çıkarmadan beş dakika önce de yağlı kağıdı kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fırından çıkardım ve son hali işte böyle. Görüntüsü enfes. Yanına da şöyle kuskus pilavı yaptım. Şöyle pilavım da çok güzel oldu yine. Cacık yaptım. Cacığım da dolapta. Evet arkadaşlar, işlere kısa bir mola. Arkadaşım geldi. Kahve yapıyorum. Şöyle kahveyi koydum. Pişmek üzere. Şöyle bir sunum tabağı hazırladım. Filcanları böyle hazırladım. Kahve pişinceye kadar ben sularımızı da doldurayım. Ondan sonra sohbet muhabbet edelim. Nasıl olsa işler güçler bitmiyor değil mi arkadaşlar? Biraz kısa mola vermeye iyi olur dedik. Kahvelerimiz pişti. Evet arkadaşlar, gene döktüm, dökmeyi başardım yani.
Sen ne yiyorsun? Sen ne diyorsun? Oy, şımarık. Abla nerede? Abla nerede?
Tabii oğluşum da burada. Yatmadı bugün. Çizgi film izliyor şu an beyefendi.
Ne kadar şirinler değil mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama şimdi sesini Hmm, ve biz akşam yürüyüşüne çıktık yemekten sonra.
Anne.